Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte en kolayda kredi nasıl çekilir sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimizi sizlerle takipçilerimizle birlikte başlayalım. Bakalım en kolayda kredi nasıl çekilirmiş. En kolayda kredi çekmek için tabii ki en kolay müşterisi olmanız gerekiyor. En kolay müşterisi olduktan sonra rahatlıkla siz de kredi çekebilirsiniz. En kolayda yetmiş bin liraya kadar kredini kurye beklemeden, şubeye gitmeden dilersen üç ay ertelemeli seçeneğiyle kullanabilirsin. En kolay müşterisi olduktan sonra çekmek istediğiniz kredi tutarını buraya giriyorsunuz. Buraya çekmek istediğiniz kredi miktarını girdikten sonra ödeme taksit, aylık taksit tutarını burada görüntüleyebilir ve rahatlıkla siz de kredi çekebilirsiniz. En kolayın kredi bölümüne tıkladığınızda burada kredi türlerine bakabilir. İhtiyaç kredisi ve hangi krediler varsa onlarla ilgili başvurunuzu en kolay mobil ve internet şubesinden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bakın ihtiyaç kredisi var. üç ay ertelemeli kolay nakit var. Kredi destek hesabı, taşıt kredisi var. Mobil uygulamadan bu kredilere başvurunuzu gerçekleştirip kolaylıkla kredi çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.